Merhaba sevgili dostlar, ben Kripto AT'ye yeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar bu videoyu çok uzatmadan kısa ve net bir şekilde size bir tane altcoin önerisinde bulunacağım. Söylediklerim hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi arkadaşlar genelde önerdiğim altcoin'ler öyle arkadaşlar %100, %200 değer kaybına uğrayacak potansiyelde altcoin'ler olmuyor. Şu an önereceğim altcoin arkadaşlar bkex borsasının kendi coin'i arkadaşlar. Borsalar kendi coinlerini her zaman sağlam tutar. Kolay kolay düşmez. Şimdi bu coin arkadaşlar 0.12 cent değerinde. Şu an gerçekten değeri çok çok düşük. bkex borsası arkadaşlar. Borsa Çinlilerin borsası 2018 yılında kurulmuş arkadaşlar borsa. Borsa Avrupa'da arkadaşlar Türklere bak Türkçe dil desteği veriyor. Artı TR'ye yani Türk lirasına da direkt dönüştürebiliyorsunuz. Destek veriyor yani. Diğerlerini gördüğünüz gibi sadece İngilizce ve Orta Asya dilleri. Arkadaşlar o yüzden dolayı bkex borsasına önem veriyorum. bkex borsasında KYC şartı da yok ve Türklere özel airdroplar yapıyorlar. Türklere özel airdroplar yaptıkları için takip ediyorum. Şimdi bu borsada arkadaşlar şöyle bakalım bir. Son 24 saatte 1.4 milyon dolar işlem hacmi olmuş. Borsada en çok işlem gören kripto para birimleri Bitcoin, Waves, Stepin, Ethereum, BNB, Tron, Terra USD, ApeCoin, Cardano falan arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru gittiğimiz zaman 100'den fazla arkadaşlar altcoin var. Borsanın güzel yanı bak bu kadar altcoin var. KYC şartı yok. Bazı arkadaşlar çok takılıyor. Hocam ben borsaya KYC yapmam. KYC şartı olmadan bir borsa var mı? KYC şartı yok arkadaşlar. Yatırma çekmede KYC istemiyor. Şimdi kendi coinlerini incelediğimiz zaman BKEX coin'i 0.12 cent. Tamam mı? Şu an 0.12 cent. Tüm zamanların en yüksek değerine bakalım. Arkadaşlar en son 0.91 senti görmüş. Yani maksimum arzına baktığımız zaman 140, 164 milyon maksimum arzı var. Yani bu coin arkadaşlar kolay kolay çok çok yüksek değer kaybetmez. Şu an alınabilecek noktalarda olan bir coin. Coin sadece CoinEx'te listeli. BKEX'in kendi borsasında listeli. Şu an çoğu borsa yani iki borsada listeli. Bu coin'in arkadaşlar kendi farklı borsalarda %99 listelenecektir. Atıyorum gateio, mexc bu borsalarda listelendiği zaman en kötü bize 2x, 3x, 4x, 5x bilmiyorum ama verecektir. Ben elimde ufak bir miktarda bu coin'den tutacağım. Şimdi Bkex'in kendi uygulaması da var. Ticaret kısmına geldiğimiz zaman arkadaşlar direkt grafikten şöyle görebiliyoruz işte 15 dakikalıktan 4 saatlikten bakalım. 4 saatlik grafikte piyasa düştüğü için arkadaşlar 0.19'lardan 0.12'lere düştü. Diğer altcoin'leri biliyorsunuz arkadaşlar %100, %200, %300 değer kaybederken Bkex o kadar bir değer kaybına uğramadı. O yüzden dolayı arkadaşlar önerdiğim bir coin. Dediğim gibi kesinlikle şey istemiyorlar arkadaşlar bak. Kesinlikle KYC şartı yok arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şöyle İngilizce'ye de çevirelim hatta abi. Şimdi varlıklara genel bakış dedikten sonra arkadaşlar depozit yapıyorsunuz. Depozitte USDT'yi seçtiğiniz zaman size bir USDT adresi veriyor. Minimum yatırımda bir USDT. Dediğim gibi söylediklerimin hiçbir yatırım tavsiyesi değildir ama önerebileceğim bir altcoin uzun vade sepetinizde bulundurun. Borsa zaten KYC istemiyor ama KYC'de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hani ben borsa KYC istemiyor dedim. Atıyorum 50 dolarlık 100 dolarlık atarsın veya 20 dolar 30 dolar köşede durur. Yani önerebileceğim bir coin bkex borsasının. Bu borsada airdroplar geldikçe paylaşacağım. Sizden ricam Twitter'da beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. YouTube'da da abone olup videolara like atarsanız çok çok sevinirim. Görüşmek üzere.